Bizim koyda çok fazla ev yok. Yeni ev hiç yok zaten. Sit alanı. Köy meydanından aşağı doğru indiğinde yolu kesen ev bizimki. Aşağısı tarla. Tepede böyle.
Manzarası var mı?
Olmaz mı? Çok güzel manzarası var. Ama eski. Yeni evler gibi düşünme. Ihlamur kokar. Şakayık kokar.
Emin, ben bir oğlana bakıp geleyim. Hey! Sen?
Merhaba.
Ne işin var senin burada?
Şey, ben bir işim vardı burada. Geçerken...
Burası öyle geçilecek bir yer değil. Doğruyu söyle. Eğer hala Mustafa'nın peşindeysen.
Hayır. Kimseye bulaşmak niyetinde değilim. O kadar çok anlattı ki buraları, merak ettim sadece. Görmek istedim. Hem duruşma için geldim zaten. Yarın dönüyorum.
Ne duruşması? Fatmagül'ün duruşması mı? Mustafa da onun için mi geldi?
Hadi iyi akşamlar.
Dur! Cevap ver. Onun için mi geldi? Siz hala birlikte misiniz?
Hayır. Duruşmada gördüm. Artık hayatında değilim. Yarın gidiyorum buradan. Hatta belki bu gece giderim. Vallahi. Hoşça kal teyze. Mustafa'ya beni gördüğünü bile söyleme.
Benim hesabımı keser misiniz şimdi? Ayrılıyorum.
Yarın sabah çıkış yapacaktınız.
Karar değiştirdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.